Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Ben Cengiz. Bugün sizlere işinize yarayabilecek uygulamalar serisinin devamını çekiyorum. Bugün dört adet uygulamadan bahsedeceğim sizlere. Gelin uygulamalarımıza başlayalım. Evet, öncelikle e, telefonda fotoğraf düzenleme ile ilgilenen kişileri yakından ilgilendirebilecek bir uygulama. E, adını okuyamadığım bir uygulama. İngilizcem çok kötü. İşte e, şu ekranda gördüğünüz e, adını okuyamıyorum. O uygulamaya giriyoruz baştaki. Evet, uygulamamız e, açıldığında ben daha önceden tabii sizin için ayarlamıştım. Burada e, yeniye bastığımız takdirde fotoğraf veya video seçmek için e, buradan fotoğraf veya video seçiyoruz. Yani fotoğraf veya video seçe basıyoruz ve e, galerimize bağlanıyor. Galeri içerisinden de istediğimiz fotoğrafı ekrana getiriyoruz. Daha sonrasında gelen resmi üzerine düzenleme yapmak için burada çeşitli fonksiyonlar var. O fonksiyonlardan bahsetmek istiyorum sizlere. Ee, şöyle ki e, sosyal medyalarda resimlerimizi paylaşırken bazen boyutları e, istediğimiz gibi paylaşılamayabiliyor. E, boyutu büyük geliyor, küçük geliyor. Bunu ayarlamak adına e, istediğimiz boyutta ayarlamak için zaten üzerinde de simgeleri var. İşte Instagram'ı dik bir şekilde paylaşmak için ve e, geniş ekran paylaşmak için gibi uygulama üstündeki Instagram simgesinden de zaten bunu anlayabiliriz. Veya YouTube'da paylaşacaksak e, YouTube içeriğine uygun bir şekilde, aynı zamanda Facebook'ta e, normal resim olarak veya e, kapa veya kapak fotoğrafı ayarlamak için işte Twitter, Pinterest e, veya farklı boyutlarımız da burada mevcut. Zaten uygulama içerisine girdiğinizde uygulama üzerindeki simgelerle bunu anlayabiliyorsunuz. Ee, uygulamada boyutu e, yakınlaştırıp uzaklaştırmak için de alttaki boyut e, simgesini kullanabiliyoruz. Uygulamanın yanlarına e, efekt vermek adına da bu e, alt taraftaki damla işaretinden yan taraflara e, flulayabiliyoruz. E, ve fit, çeşitli filtreler var. Filtrelerle de e, ve çeşitli filtreler var. Filtrelerde, filt, filtrelerle de inşallah filtreleri söyleyebilirsem, heh, az önce söylediğim, söyleyeceğim. Çeşitli efektler verebiliyoruz. Çeşitli renkler verebiliyoruz burada. Uygulamamız bu şekilde.
E, save'e bastığımız zaman da kaydetmiş oluyoruz ve galerimize geçiyor. Neyse, e, geçelim diğer uygulamamıza. Photomatch. E, bu uygulamada e, öğrencileri ve e, sayısal işlem yapan kişileri yakından ilgilendirebilecek bir uygulama. Bu uygulamanın arayüzü e, şöyle ki uygulamaya girdiğimizde otomatik olarak kameramız açılacaktır. Ve e, daha sonrasında işlemini yaptırmamızı istediğimiz bir işlem yaptırmak istediğimiz bir problemin üzerine tuttuğumuz zaman, şöyle size uygulamayı da göstereyim. Tutuyoruz ve resmini çekiyoruz. Daha sonrasında resmi tarıyor ve bu taranan e, sorunun bize çözümünü vermiş oluyor. Burada e, denklemin e, çözümü aynı zamanda çözümün grafiği de var ki bunun çözüm adımlarına da tek tek ulaşabiliyoruz. Çözüm adımlarını göster dediğimiz zaman da ne şekilde çözümünün olduğunu burada görmekteyiz. Ki bu e, gerçekten e, güzel bir şey. Çözemediğimiz sorularda, takıldığımız yerlerde veya hız kazanabilmek adına bu uygulamayı kullanabiliriz. Ama kopya için kullanmayın ama. O benim de aklıma gelmiş de yakalanırsanız kötü olur. Ee, ve e, bu çözümü birine göndermek istiyorsanız üst taraf sağ üstteki gönder butonuna basarak burada çeşitli sosyal medya sitelerinde veya mesaj olarak gönderebiliyoruz. Tekrardan taratmak istediğimizde çarpıya basıp çıkıyoruz ve kameramız tekrardan aktifleşiyor. İstediğimiz soruyu resmini çekerek aynı şekilde devam edebiliyoruz. Evet, geçiyoruz bir diğer uygulamamıza. Ee, üçüncü uygulamamız ee, ki ben bunun adını okumayacağım. Çünkü genellikle ya yanlış okuyorum ya da okuyamıyorum. Okumayayım. Geçelim üçüncü uygulamamıza. Bu da e, ofis ve e, ofis işlemlerimizi veya taratma işlemlerimizi halletmek adına kullanabileceğimiz bir uygulama. Uygulamayı açtığımız zaman e, kameramız açılacaktır ve e, taratmak istediğimiz bir e, veriyi, yani bu e, fakslamak istediğimiz bir gönderi olabilir veya herhangi bir makale olabilir. Bunu e, taratma işlemi yapmak için kullanabiliyoruz ki çeşitli fonksiyonları da var bunun. Göstereceğim onları da. Öncelikle bir örnek olması adına e, bunu taratarak size göstereyim. Şu şekilde çekim yapıyoruz. Ve e, daha sonrasında kenar bölümlerini keserek size e, net görüntü verebilmesi adına uygulama ayarlarını yapıyor ki isterseniz siz de buradan büyütüp küçültebiliyorsunuz. Tam kare olarak aldı. Onayladığımız zaman E, bunu şu an bu formatta bir belge oluşturmuş oldu. Bu belgeyi kaydedebilir veya bu e, belgeyi e, P D F dosyasına çevirip gönderebiliyorsunuz. Bu şekilde. E, uygulama içinde e, bir de şöyle bir özellik var, onu da söyleyeyim size. E, kimlik kartı taramasında veya e, soru kitapçıkları, mesela şu an bu e, soru kitap kitabı. Soru kitabı için ekranı yana doğru çevirdiğimizde soru kitabı modumuz açılıyor ve e, kitapları da bu modda çekiyoruz. Q R kod tarama modumuz var. E, bunu da ekstradan bir Q R kod e, uygulaması indirmenize gerek kalmadan bu uygulama içinden taratma yapabiliyorsunuz. Kimlik kartları içinde, pasaportlar içinde gene aynı şekilde uygulama içinde çeşitli fonksiyonlar var. Kimlik kartını seçtiğimizde de ön ve arka yüzünü çekmemizi istiyor bizden. Daha sonradan e, format, kendi formatında bize e, P D F oluşturuyor. Uygulama bu şekilde. Geçiyoruz son uygulamamıza, MyMail. Evet, MyMail uygulamasına girdiğimiz zaman da e, uygulamanın e, genellikle içini çok fazla belki kullanmayacaksınız ki ben öyle yapıyorum. Uygulamaları genellikle bildirimleri almak için kullanıyorum. Telefonlarımızda bulunan bazı mail uygulamaları bize bildirimler göndermeyebiliyor veya bildirimler aksayabiliyor. Bu uygulama sayesinde gelen maillerinize anlık olarak bildirim alıyorsunuz ve aldığınız bildirimleri kilit ekranınıza ve ana ekranınıza e, düşmüş oluyor. Ve bu şekilde de maillerinizi kaçırmıyorsunuz. Yani bildirimler amaçlı kullandığım için açıkçası uygulamanın içi çok fazla e, benim için önemli değil ki eğer indirirseniz sizler de uygulama içini göreceksiniz. Uygulamanın yüzü normal mail programlarıyla aynı. Bu şekilde. Ee, evet arkadaşlar, bugün de işinize yarayabilecek dört uygulamadan bahsettim. Bu uygulamalardan kullandıklarınız varsa veya işinize yaradığınız veya e, işinize veya işinize yarayacak olan uygulama varsa bana yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Bu tarz videoların devamının gelmesi için like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.